Ne verdin ki ne alasın? Ne güzel bir söz değil mi? Yine hemen sizlerle paylaşayım dedim. Ne verdin ki ne alasın? Çoğumuz kızdığı zaman e, tepki olarak bazen bu cümleyi sarf edebiliyor. Dilinden çıkabiliyor, ağzından e, bir şekilde bunu karşı tarafa söyleyebiliyor. Ya yüzüne ya da kendi kendine ahlanıp vahlanırken, öyle değil mi? Şimdi buradan yola çıktım. Yine günlük hayattan ve kendimden <laughs> şüphesiz. Ee, ne verdin ki ne alasın? Şimdi öyle bir nokta geliyor ki bazen hayatımızda, e, ikili ilişkilerimizde, çoklu ilişkilerimizde e, yıprandığımız, son noktaya geldiğimiz anlardan bahsediyorum. Sürekli verici olmak, vermek ne kadar doğru? Karşı taraf bize neyi ne kadar hassasiyetle uyguladı ya da verdi? Bazen bunu oturup şöyle bir sorguluyor beyinlerimiz. Yine öyle değil mi diye soruyorum sizlere. Bunu da çok düşündüm. Zamanında belki de çok iyi olur diye çok fazla e, verdiğimiz, karşılık beklemeden e, sürekli çabaladığımız şeyler olmuştur. Durumlar söz konusu olmuştur tabii ki hepimizde az çok. Ama e, tek taraflı yürümediğini her olayın hepimiz çok iyi biliyoruz. Bu iş hayatında, aşk hayatında, belki anne ve evlat arasında bile gidebilir, söylenebilir. Neden? E, çünkü bir şeyleri düzeltmek adına ya da iyiye varabilmek adına ya da sistemi devam ettirebilmek adına sürekli siz iyi olmaya çalışırsanız kazanır mısınız? Çok zor. İlla ki karşı tarafların ya da karşı tarafında size eşlik etmesi gerekecek. Ne konuda? Tabii ki çaba konusunda. Bu gösterecekleri çaba, göstereceğimiz çaba neyle ilgili? Yine o toplulukla ilgili. İkili ilişkilerde her iki taraf için de geçerli. Çoklu ilişkilerde her taraf, herkes için geçerli. bir, iki, üç kişinin sürekli savaş vermesiyle, çoklu gruplardan bahsediyorum. Bir yere kadar devam ediyor savaş. Sonrası mı? Genelde kayıp. Bunu yaşıyoruz ve öğreniyoruz. Sürekli siz vermeye devam ettiğinizde ben ne yaptım diye bir an böyle ayağınızı bir taşa yere basıyorsunuz. Bir bekliyorsunuz, bekleme moduna geçiyorsunuz. Çünkü düşünmeniz gerek. Ben ne gördüm, ne gösteriyorum? Ne aldım da ne veriyorum? Sorguluyorsunuz.
Yani yürümüyor. Yani tek başına savaş vermek yetmiyor. İlla ki her şeyde olduğu gibi karşılıklı olması gerek. Savaşın kazanılması, sistemin devam etmesi için herkesin elini taşın altına koyması şart diyorum. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.